İşler kırtasiyede.
Gel kızım.
Tamam anne. Balımı da getirdim. Ben şurada bari balımı yiyeyim.
Tamamdır, ben de kasaya geçeyim.
Anne, açtın mı dükkanı?
Aa evet, dur. Evet, açtım, evet.
Tamam. Ben de şu balımı kenarda bitireyim. Balımı unuttum yanlışlıkla.
İnşallah çok para kazanırız.
Aa anne, birileri geliyor. Ay ben kenara çekilecektim. Çekileyim şöyle. İnşallah göze batmam. Yani kimse benim balımdan yemek istemez. Hadi gel anne.
Geldim. Ne almak istersin?
Anne, biz neden geldik buraya sen biliyor musun? Yani buraya.
Aslında evet. <laughs> Evet, Vişne'nin doğum günü vardı.
Evet, Vişne'nin doğum günü için biliyorsun Vişne bizim doğum günümüz için bir sürü şey yapıyordu. Biz de Vişne'ye bir şeyler alacağız.
Tamam, ilk hangi raftan başlasak?
Bence bu taraftan başlayalım. Orada Vişne'ye göre pek bir şey yok.
Bence de. Evet, hemen yana gidelim.
Tamamdır.
Hemen.
Vişne nasıl şeyleri sever biliyor musun anne?
Kızım Vişne oyuncakları da çok sever. Hem de böyle takılan şeyleri sever. Aa, bir bakalım istersen Vişne'ye oyuncak şeyler alırız.
Bilmiyorum. Anne, Vişne miniş seviyor.
Doğru, evet.
Bak minişler de tam yanımızda.
Sahte miniş ama bunlar.
Sorun değil.
Evet, aslında sorun değil. Güzel.
Bunu çok istiyordu.
Evet, diğerini de mi alsak? O bize çok şey alıyor.
Hayır.
Tamam.
Onun yerine başka... Ay anne beni düşürme.
Buldum. Onun yerine şu oyuncak gemiden alalım.
Doğru diyorsun. Ama oyuncak gibi sever mi?
Evet, belki minişlerini kullanır ama minişin renginde alalım. Bu.
Evet.
Minişin renginde belki...
Hem çok bedava ay. Neden ben hep düşüp duruyorum?
Evet. O zaman kasaya göre yani kasaya ilerleyelim.
Anne dur bir dakika.
Ne oldu kızım?
Ben şuradakini istiyorum. Bu bana olur mu? Bakabilir miyiz?
Evet.
Tamam, hemen giyeyim şöyle. Çok büyük geldi ama bana yakıştı anne.
Çok büyük geldi kızım, bu sana olmaz.
Tamam. Tamam, o zaman ben bunu yerine bırakayım.
Tamam kızım, nerede bu olduğu aldıysan oraya bırak, evet. Hadi kasaya gidelim.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk.
Biz bu ikisini ödeyecektik.
Tabii ki de. Ben şunları koyayım ben de. Evet, tamam. Evet. Şu anlık bir ödeyeyim. Evet, 50 TL. Bayağı ucuzmuş, evet. Tamam.
İyi ki bu kırtasiyeye gelmişiz anne. Ben sana demiştim.
Ya kızım belki bu...
LPS Shop'a falan gitmemize gerek yoktu.
Ama belki oradan da bulurduk. Ama burada daha güzel şeyler vardır. Hadi bari gidelim. Ah, şunları da alalım.
Yeni açılmış bir yer vardı. Bir de oraya gidelim.
Evet.
Hadi.
Aa, bu arada duyduğuma göre burada yeni açılmış. Evet efendim. Aa evet. <laughs>
Siz de çok kibarsınız.
Teşekkürler efendim. Kolay gelsin.
Herkese burayı tavsiye edeceğim. Anne.
Tamam kızım.
Aa, benim boyutumda küçük minişler geliyor. Belki arkadaş olurum.
Hadi gel artık ya.
Tamam ya. Tamam pembe abi. Aa dur, ben neden tamam dedim? Sen ne almışsın mı demiştin?
Evet.
Diyecektin.
Evet öyle diyecektim.
Hep dediğin için. Biliyorum artık.
Evet, neler alacaksın yine dedim.
Abi sen git, ben bakacağım.
Tamam, ben arabaya mı gideyim?
Abi senin istediğin bir şey yok mu?
Tamam ben de bakacağım. Artık kandırma yok. <laughs>
Yok artık yani. Kıyafet yerinde hiç çocuklara özel bir şey yok abi.
Evet. Şu anlık yok. Bak bir tane miniş kalmış, almak ister misin? Ama sende olan bir miniş bence alma.
Evet, bir de sahte. Ben sahte bir şeyi sevmem. Aslında bu sahte değil. Ama bu bende var.
Yarı sahte gibi yani, böyle değişik bir miniş.
Evet.
Kelebek böyle peri gibi miniş işte. Bence güzel ama sende var evet.
Aa, abi şunu çok sevdim.
Ne oldu ya?
Abi ben bunu istiyorum.
Bu çantayı mı?
Evet.
Biraz pahalı, 100 lira yani. Sadece bunu al o zaman.
Bunun nesi pahalı?
Sadece bunu al o zaman. Başka bir şey istiyor musun ki? Diğer tarafa da bak istersen.
Hayır ya da ben şunu istiyorum. Şurada bir iş var. Yani böyle bir peluş.
Tamam, biraz pahalı, 200'müş. Tamamdır. Ben de annem dürbün istiyordu. Kampa gidecektik. Şundan, evet.
Abi neden biz kampa gidiyoruz?
Kampa gidiyoruz çünkü ormana gitmek istedik. Yani bir alakası yok yani.
Ben ormandan korkuyorum. Hep böyle kurtlar gelir.
Kurtlar falan gelmez.
Güvenli ormana gidiyoruz değil mi?
Evet. Hadi gel ödeyelim. Aa, bu arada başka istediğim şey suluk falan.
Hayır.
Suluğum kırmıştı. Ben bari bir tane alayım da. Tut. Biraz pahalı tuttu. Of. Evet. Şunları ben koyayım. Kızım onu ver.
Merhaba. Aa, merhaba. Adın ne? Benim adım Yosun. Merhaba, benim adım da Işık. Tanıştığıma memnun oldum. Burayı sevdiysen tekrar gel. Arkadaş oluruz. Ben hep buradayım. Tamam.
Kızım hadi. Tam 250. Peki biraz pahalı tuttu.
Ah benim canım abim bana her şeyi alıyor. Ben gidiyorum.
Öf, bir oyuncağını alsaydın.
Yok bana ne?
Gitti bu da. Ben bari kendim götüreyim. Kolay gelsin. Teşekkürler.
Anne, benim balım bitti sayılır.
Tam o zaman onu çöpe at tatlım dışarıda.
Tamam. Ay çöp biraz karışıktı. Hadi gel. Şekerleme.
Geldim. Ya ne alacaktık biz? Ay benim suluğum kırılmıştı. Yanlışlıkla okulda dökmüştüm.
Evet. Biliyorsun biz şimdi okulda yatılı kalıyoruz.
Belki ben kendime şapka alırım, evet, ve biliyorum.
Bazı şeyler yasak.
Mesela oyuncaklar gibi, telefonlar gibi. Aslında telefon yasak değil. Bilgisayar yasak, tablet yasak ama telefon yasak değil.
Evet, oyuncaklar da yasak değil.
Oyuncaklar bir iki tane götürebiliyoruz.
Evet ama bir iki tane.
Aa, biz kasada konuşmayalım istersen. İstersen şuraya geçelim.
Ya kanka şu kulaklıklar bana olur mu?
Hadi.
Şunları diyorum. Şunları.
Şunlar mı?
Evet.
Hadi dene. Ben çıkartayım. Al bakalım.
Aa, kanka çok teşekkür ederim. Sen mi parasını ödeyeceksin?
Tabii ki de ben ödeyeceğim. Yani. <laughs>
İyi tamam.
Biz de kasaya doğru ilerleyelim.
Ya kanka.
Yani kasaya değil bir şey alacağız.
Ben seni çok seviyorum. Bu ben olmadı ama.
Ben de deneyeyim ya. Belki bana olur.
Evet belki sana olur. Nedense kafam çok büyük. Hiçbir şey bana olmuyor. Aa, bu belki bana olur.
Dur çıkıyorum.
Ne oldu? Ah, buna giyemedim.
Çok güzel oldu. <laughs> Ay düştü. Bari tekrar giyeyim.
Ay oh. Bu nasıl bir şey?
Ya güzel oldu değil mi?
Ay kanka vallahi çok tatlı oldu.
Ya ben bunu çok sevdim. <laughs> Çok güzel oldu.
Evet şu tarafa bakalım.
Tamam.
Belki ders için bir şeyler buluruz. Hani gemi falan inşa edecektik, motor koyacaktık.
Ay evet o nasıldı ya? İkimiz de aynı bölüme girelim.
Ya zaten biz takım seçilmedik mi?
Aa doğru doğru, ikimiz de aynı bölümdeyiz.
Hadi oraya gidelim. Projemiz için bu olabilir.
Şu gemi mi?
Evet, belki pil yeri vardır. Oraya pil yerine motor falan koyarız. Böyle inşa ederiz.
Hatta belki gerçek gemi inşa edersek bundan böyle kopya falan alırız.
Evet. Bir de bazı şeylerini boyarız. Bu biraz oyuncak ya.
Evet ben şunu çıkartayım da gevşemesin.
Mesela şu şeyini yırtıp oraya normal bir kağıt koyabiliriz. Böyle yıpranmış bir kağıt. Çünkü hani korsan gemisine benzesin.
Evet. İstersen biraz şuraya bakalım.
Tamam. Aa, bu kolye bana olur mu acaba? Ben bunu çok istiyordum. Hiçbir yerde bulamıyordum. Şurada deneyeyim.
Ben de bari bir şey bakayım.
Kanka bu bana çok küçük geldi.
Ya küçük mü geldi? Belki bana olur. Ya ben de almasam mı?
Aa kanka.
Ne oldu?
Bu gördüğüm şey miniş mi? Bana mı öyle geliyor?
Bilmem.
Kanka inanamıyorum. Hiçbir yerde miniş satmıyorlardı. Burada satıyorlar kanka.
Ay her gün buraya gelelim. Ay evet. Hem de kelebek.
Ya kelebeği ben çok istiyordum.
Evet.
Şimdi koleksiyonumu tamamladı.
Hiç bana oluyor mu? <laughs> Çok merak ettim. <laughs> Ay.
Ya senin zaten kurdelen var. Senin neden şapkaya ihtiyacın var?
Evet ben şapka takmam zaten. Zaten takıyorum kulaklık.
Hadi ödeyelim.
Aa dur dur. Şu çok güzel ama biraz pahalı.
Ay kanka düştün yere.
Ay bütün işlerde düşüyor yere artık. Düşme kavgası çıktı resmen böyle. Ya ben seni itemiyorum.
Bunlar ne konuşuyor böyle?
Suluk seçmem gerekiyor.
Ben onları dinleyeyim.
Evet. Sen bir şey alacak mısın kanka?
Ay kanka ben bir şey almayacağım. Benim her şeyim basit. Ben yaz tatilinde her şeyi almıştım.
Peki ya keşke benimle alsaydın.
Kanka sen Amerika'ya gitmiştin.
Aa doğru. Neden Amerika'ya gittim hiç hatırlamıyorum. Sanki bir yıl önceydi. <laughs>
Hemen ödeyelim.
Evet şunları bu sefer sen kasaya koymak ister misin?
Tamam. Biz bunları ödeyecektik efendim.
Tamamdır.
Şöyle koyayım. 99.
Yani <laughs> 90. <laughs> Evet 90.
Yanlış söylediniz galiba. 90 değil mi? 99 zannettim.
Evet 90.
Tamam. Şunları alayım şöyle. Kanka ben bunları taşımayı hiç sevmiyorum.
Ben de ya bir poşet mi alsak ama poşet yok.
Poşet var mı?
Dışarıdaki AVM'deki yani bizim önümüzdeki AVM'den alabilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
O zaman taşıyacağız. Önündeki AVM'ye gideceğiz.
Bu arada başka miniş satıyor musunuz?
Belki başka bir gün gelir. Yarın miniş teslimat vardı. Bir minişi satamadık.
Tamam.
Çünkü o başka bir kişiye geldi kargo olarak.
Tamam, teşekkürler.
Kolay gelsin bu arada. Teşekkürler.
Teyze, buraya beni getirdiğine inanamıyorum.
Evet kedim istediğini alabilirsin. Ay ben de buradan her şeyi alırım. Boynuzuma bir şey takarım.
Ha, takarsın, evet.
Ay gözlük istiyordum. Belki bana göre gözlük vardır. Ay Chicago'nun gözlüğü. Belki bana olur. Ben çıkartayım mı efendim? Evet. Hop, şu şapkayı çıkartacağız. Evet. Şimdi oldu.
Ah neyse, ben de şunlara bakayım.
Bir şey seçtin mi Alex?
Hayır, daha yeni başladım.
Acaba bu bana oluyor mu? Ben gidip bir deneyeyim. İstediğini al.
Tamam.
Fiyatına bakma. Ben alırım.
Oh benim güzel teyzem ya. İstediğimi alabilirim. Ben bu çantayı çok istiyordum, bari alayım. Fiyatına bakmayayım.
Güzel oldu mu Alex? <laughs>
Çok süslü oldun.
Teşekkürler. Bence güzel oldum. Evet, öyle demeye çalışıyorsun. Şu çantayı mı aldın? Hiç pahalı değil.
Evet. Çok ucuz. Kaç lira?
100 çok ucuz.
Aa anne. Ay aman teyze.
Ne oldu?
Gel bir.
Oo, tamam.
Teyze sen bunlardan takabiliyorsun.
Aa doğru, ben de şey arıyordum. Evet. Şunlardan bir bakayım. Dökebilir miyim? Tabii ki de dökebilirsiniz. Şöyle bir bakacağım.
Dur ben de bir bakayım.
Belki bunu alabilirim.
Efendim deneyebilirsiniz.
Tamam. Şöyle kafama da takabiliyorum. O zaman ben bu ikisini alayım. Şuradan da toplayayım.
Tamam bence bu kadar şey yeter.
Tabii bir şey daha alabilirsin istersen.
Aslında ateşe bir şey almak istiyorum.
Tamam.
Bunu.
Sen ateşle küsmemiş miydin Alex?
Neyse ona bir hediye almak istedim.
Peki bari ödeyelim. Hiç pahalı değil zaten.
Ateşe olmazsa belki limana olur.
Aa evet. Belki ateşe de olur ya. İstersen limona da bir şey al.
Yok ya. Şunları ödeyelim biz.
Tamam. Şöyle.
Teyze sen bir sürü iki tane çiçek almışsın.
Evet.
Bilerek mi?
Evet. İki kafama da takacağım yani. Bir boynuzuma, bir de tabii ki de saçıma takacağım yani.
İyi ki ben de senin gibi takmıyorum. Çünkü ben takmayı sevmem. Dediğim gibi sevmem. Çünkü böyle hep kız gibi şeyler var.
Kız gibi takılar mı?
Yani kıza özel şeyler.
165 TL.
Tamam, çok ucuzmuş. Hadi gidelim abi teyze.
Geldim, evet. Öf, biraz soğuk bir gün olacaktı. Yaz ama bazen biraz esiyor. Bu bana oluyor mu? Çok güzel oldu. Evet, bunu alayım. <laughs>
Efendim.
Evet.
İsterseniz yardımcı olabilirim.
Tamam. Bir tane şundan alayım. Neyle ilgili yardımcı olabilirsiniz?
İstediğiniz şeyle yardımcı olabilirim.
Aa, evet. Ben bir parfüm arıyordum. Erkek parfümü.
Evet. Erkek parfümümüz. Ay. Neden hep çarpıp duruyorum? Erkek parfümümüz bu. Kız parfümümüz de var efendim.
Tamam, kız parfümü bana gerek yok. Siz koruyabilir misiniz eşyalarımı? Ben bir baksam.
Tabii ki de efendim. Zaten kimse yok.
Hah işte tarak arıyordum. Hem de bıyıklı güzel. Tamam, ben bu kadar alayım.
Evet efendim. Burada en özel şey bıyıklı taraktır.
Aa, güneş kremi gibi bir şey var. Onu da alayım, evet. Belki yanarım sonra güneş çıkar. Ay olmaz olmaz.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Daha ödemediniz ama.
Aa evet.
Şimdi ödüyorsunuz.
Ay. Ben buraya koyayım mı masaya yani? Evet, koyabilirsiniz. Ben neler aldığınızı da söyleyin. Ben bir şapka aldım. Bir tane dürbün aldım. Bir tane ise bıyıklı tarak aldım. Bir de şu masadakileri aldım. Evet, toplam 62 TL. Ay bayağı ucuzmuş.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Of.
Bu arada çok tatlı gözüküyorsunuz.
Teşekkürler. Görüşürüz. Ve kolay gelsin. Bu sözcüğü çoğu müşteri söylemiş olmalı.
Hayır, sadece size söyledim efendim. Çünkü çok şey aldınız.
O zaman ben gideyim. <laughs>
Anne, biz de artık dükkanı kapatalım mı?
Ne oldu kızım? Evet, kapatabiliriz. Akşam oldu. Tamam. Yine lambalar biraz açık, gündüz gibi gözüküyor. <laughs> Hadi ışıkları kapatalım.
Hadi anne gidelim.